Merhabalar. Saf sevgi alanından şifa meditasyonlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaradan'ın bana vermiş olduğu hediyeleri sevgiyle alıp kabul etmeye niyet ediyorum. Ve bu hediyelerle beslenmeye, büyümeye, hayata kök salmaya niyet ediyorum. Ve bu hediyeleri nasibimce, nasibimin el verdiği kadarıyla nasibi olanlarla paylaşmaya, güzellikler adına paylaşmaya niyet ediyorum. En yüksek hayrımıza. Ve şifa çalışmamıza başlıyorum. Dilerseniz uzanabilirsiniz, oturabilirsiniz. Niyetlerinizle beraber en yüksek hayrınıza, iyileşmenize, şifanıza niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Derin bir nefes alıp verin lütfen. Derin nefes alıp verin. Düşüncelerinizin dalga gibi, denizdeki dalgalar misali gelip gitmelerine izin verin. Her şeyi bırakın. Günlük koşturmacalarınızı, yetişmediğini düşündüğünüz işlerinizi bırakın. Anda şifa zamanındasınız. Kendi zamanınızdasınız. Hoş geldiniz. Şimdi bembeyaz bir ışık topunun içerisine, içinde bembeyaz pırıltılar olan ışık topunun içerisine tek bir nefesle kendimizi yerleştiriyoruz. Hep beraber derin bir nefesle bembeyaz büyük ışık topunun içine kendinizi tek nefesinizde yerleştirin. Ve bu alanın huzurunu kalbinizde hissetmek için kendinize izin verin lütfen. Hayatınızda görmüş olduğunuz değişimlerin sizde negatif etki bırakmasına sebep olan, güzelliklerin sanki imkansızmış gibi algılanmasına sebep olan, ters dünya alanıyla bağlantılı olan ve kimlik karmaşasına, endişesine girmenize neden olan her şeyin saf sevgi alanından şifalanmasına izin verin lütfen. Bu sevgi alanının bütün katmanlarınız boyunca sizi adeta sarmalamasına izin verin lütfen. Korku titreşimiyle yerle bir olan düşünce alanınızın saf sevgi alanından sevgi titreşimine yükseltilmesine ve alanın temizlenmesine izin verin lütfen en yüksek hayrımıza. Kalbimizden kalbimize, yani kendimizden kendimize yol almamıza engel olan zihin tuzaklarının saf sevgi alanından temizlenmesine ve boşalan tüm alanın sevgiyle doldurulmasına, en yüksek hayrımıza izin verin lütfen. Saf sevgi alanının bembeyaz ışık kalkanının sizi koruma altına almasına izin verin lütfen. Derin bir nefes alıp verelim. Ve bütün aura alanımızın ışıldamasına, temizlenmesine ve gerekli düzenlemelerin yapılmasına izin verin lütfen. Tüm beden katmanlarınızın ışıkla dengelenmesine, şifalanmasına izin verin lütfen. Hayatta olmuyor diyerek bıraktığınız ve yeniden başlamaktan korktuğunuz, yarınlarınız adına endişeyle çokça karar aldığınız mekanizmanın saf sevgi alanından düzeltilerek şifalandırılmasına bütün alanın ve bu mekanizmanın yumuşak bir şekilde alanınızdan çıkarılmasına, ters bağlantı alanının kesilmesine ve ışık şifacılarının bütün şifa boyunca bizlerle olmasına izin verin lütfen. Derin bir nefes alıp verelim.
El ve ayak tabanlarımızda bulunan saflaşmış bakış açılarımızı görmemize, duymamıza, anlamamıza, idrak etmemize engel olan yapı taşlarının sevgi şifacıları tarafından alanımızdan temizlenmesine izin verin lütfen. En yüksek hayrımıza. Ne oluyorsa benim en yüksek hayrıma oluyor bilgisinin tam açılımının sağlanmasına engel olan, korkuyla bağlantılı olan inançlarınızın ve duygularınızın sevgi şifacıları tarafından temizlenmesine ve boşalan bütün alanların ışıkla aydınlatılmasına, saf sevgi bilincinin tanımlanmasına izin verin lütfen. Saf sevgi tanımının yapılmasına olanak tanımayan, içince, içinde korku barındıran tüm negatif duygu ve inançlarınızın sevgi şifacıları tarafından alanımızdan temizlenmesine, boşalan tüm alanların ışıkla beslenmesine izin verin lütfen. Rahatlamanıza izin verin. En yüksek hayrımıza aura alanımız yapılan şifa çalışmasına göre sürekli arındırılıyor ve yeniden yapılandırılıyor. Her birimizin tekamül planı doğrultusunda gerçekleşiyor bütün çalışmamız. En yüksek hayrımıza derin bir nefes alıp verelim. Kendimizden çokça kaçmamıza sebep olan duygu durumumuzun endişe haline bürünerek bizim düşünce yapımızı, zaman zaman beden akışımızı ele geçirmesine sebep olan negatif duygu bağlantılarının ve bunların kaynaklandığı kök inançların en yüksek hayrımıza olacak şekilde alanımızdan temizlenmesine, saflaştırarak, saflaştırılarak ışığa dönmesine izin verin lütfen en yüksek hayrımıza.
Kalbimizde çokça sevgiyi hissetmemize engel olan, bazen de bize sunulan sevgileri hayır diyerek kabul etmemize engel olan taşlaşmış yapı taşlarının kaldırılmasına izin verin lütfen. En yüksek hayrımıza Ya Vedud esmasının kalp çakranıza dolmasına izin verin lütfen. Anda şifa alanında şifanın gerçekleşmesine izin verin lütfen. En yüksek hayrımıza. Derin bir nefes alıp verin. Tepe çakranızdan, başınızın üzeriniz, üzerinden Ya Vedud esmasının, sevgi frekansının tepenizden aşağıya, göğsünüze dolmasına, gönlünüze dolmasına izin verin lütfen. Koşulsuz sevgi tanımına uymayan negatif bağlantı kodlarının genetik bağlarınızla beraber en yüksek hayrınıza olacak şekilde temizlenmesine, saflaşmasına izin verin lütfen. Ve kesilmesi gereken negatif kontrol bağlarının da şefkatle kesilmesine izin verin lütfen. Ve yeniden başlamanızı sağlayacak olan D N A kodlama tanımlarının saf sevgi alanından Samet esmasıyla yapılmasına, başlatılmasına ve en yüksek hayrınıza tamamlanmasına şefkatle izin verin lütfen. Derin bir nefes alıp verin. Her şeyi üstlenerek kendiniz yapmak zorundaymışsınızcasına yaşamanıza bir sizi ezen bir zorunluluk altında yaşamanıza sebebiyet veren, saf sevgi olmayan ve hür irade kararlarınıza uymayan, benlik alanlarının, ego alanlarının sevgi şifacıları tarafından saf sevgi alanından temizlenerek şifalandırılmasına izin verin lütfen. En yüksek hayrımıza.
Ben ben diyerek en çok kendimizi ortaya koymamıza sebep olan, başkalarını göremeden, başkasının hayrını kollamadan, yaşamamıza sebep olan ve yükselmemize engel olan, gerçek varlığımızı idrakına varmamıza engel olan egosal yapı taşlarının da sevgi şifacıları tarafından temizlenmesine, negatif kod bağlantılarının da kesilmesine, sonlandırılmasına izin verin lütfen. Derin bir nefes alıp verelim. Sevgi şifacılarının her birimizin en yüksek hayrına olacak şekilde her birimizin ihtiyacı olan noktalarda şifa dağıtmalarına ve dostluk bağlarını kurmalarına izin verin lütfen. Buna engel olan her şeyin üzerimizden, alanımızdan yumuşakça temizlenmesine izin verin lütfen. En yüksek hayrımıza. Sevgi kodlarının açılmasına izin verin lütfen. Bu zamana kadar yaşamış olduğumuz yalnızlık oyunlarının saflaştırılarak bir birey haline gelmemizi, gerçekten bir birey haline gelmemizi engelleyen negatif oyunların, sahnelerin alanımızdan temizlenmesine, kökleşmiş yapı taşlarının temizlenmesine, D N A kodlarının da saflaştırılmasına, anne karnından itibaren üzerimize alıp farkına varmadığımız çokluk oyunlarının saflaştırılmasına en yüksek hayrımıza izin verin lütfen. Yaşama sevgiyle bağlı olmamızı, farkındalıkla dolmamızı, neşeyle parıldamamızı, gülümsememizi, hayata yeni başlangıçlarla, hedefler koyarak, küçük küçük adımlarla, bir çocuk heyecanı içinde saflaşmış bakış açılarımızla ilerlememizi engelleyen en küçük yapı taşına kadar ne varsa en yüksek hayrımıza saflaştırılmasına ve gerçek varlığınızın şefkat ve cesaretle, iradeyle ortaya konmanızı, koymanızı sağlayacak olan İlahi şifanın anda şifa alanından tanımlanarak üzerinize akıtılmasına izin verin lütfen. Derin bir nefes alıp verelim. Ellerimizi kalbimizin üzerine koyalım. Sol elimiz altta, sağ elimiz üstte. Kalp çakramızın üzerinde biraz bekleyelim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla kelimelerinin tam manasını yürekten hissederek yaşamamızı engelleyen, ilahi gerçek olmayan tüm yapı taşlarının, her şeyin sevgi şifacıları tarafından saflaştırılmasına, alanımızdan kaldırılmasına izin verin lütfen en yüksek hayrımıza. Şimdi kırmızı bir gül bırakıldı her birimizin göğsüne. Bu, ve bu gül gonca tam burnumuzun ucuna kadar geliyor. Lütfen her biriniz için özel hazırlanmış olan bu gülü, kırmızı gonca gülü koklayın. Ve sizi rahatlatacak olan gül frekansını içinize çekin. Bütün hücrelerinize dolmasına izin verin. Sizi yumuşatmasına izin verin. Ve imkansız olarak tanımladığınız her şeyin alanınızdan, hayatınızdan alınmasına izin verin. Ve gerçekleri görmeye, şahit olmaya izin verin. Kula kul olmadan yaşama bilinçinin aktive edilmesine izin verin. Bu güzel gül frekansını lütfen içinize çekin.
Yaşam sevinci hissederek yaşamanıza engel olan, saf sevgi olmayan, artık yıpranmış, sizi oldukça yormuş olan ve geride tamamlanmış, artık bitmiş olan, geride bırakmamız gereken ne varsa şimdi en yüksek hayrımıza tek nefeste alanımızdan temizlenmesine izin verin lütfen. Saflaşmış bakış açılarının Muhammedi bir şekilde, Muhammedi bilincin ışığıyla tüm hücrelerimize yerleşmesine izin verin lütfen. Derin bir nefes alıp verelim. Hayatı dans edercesine yaşamamızı engelleyen, üzerimizden alınması gereken her şeyin saf bakış açısıyla, saf alan bilgisiyle yer değiştirmesine kolaylıkla izin verin lütfen. Samet bilişinin aktive edilmesine izin verin lütfen. En yüksek hayrımıza yürekten alacağınız derin bir nefesle. Varlığının birliğini, tekliğini, yüceliğini inkar etmeye sizi götüren sizin varlığınızın, yegane olduğunuzun farkındalığıyla, bilişiyle, bakışıyla, görüşüyle, hissedişiyle, merhametiyle, bilgeliğiyle, saflaşmış bakış açılarıyla ne varsa tüm bu güzelliğin açığa çıkmanız, açığa çıkmasını engelleyen, bu zamana kadar sizi durdurmuş olan bütün engeller en yüksek hayrımıza olacak şekilde alanımızdan kaldırılıyor. Derin bir nefes alalım lütfen. En yüksek hayrımıza. Ve Cemil esmasıyla birlikte saflaşmış bakış açıları bütün hücrelerimize gül frekansıyla yerleşiyor. Çok şükür.
Çok şükür, iyi ki doğduk, iyi ki varız, iyi ki buradayız. Anda, her anda Rabbimizin huzurunda şifadayız. Derin bir nefes alalım. Saflaşmış bakış açılarının bütün alanımıza yayılmasına, bizi yumuşatmasına, engelleyen bakış açılarının saflaştırılmasına izin verelim. Saflaşmış bakış açılarıyla bembeyaz bir alan içerisindeyiz şu anda. Buradaki yumuşaklığı, doygunluğu, samimiyeti, şefkati hissedin lütfen. Öz şefkati duymanızı engelleyen, bu zamana kadar hiç tanımadım, hiç bilmiyorum demenize sebep olan hangi bakış açıları varsa tüm zamanlar boyunca, tüm boyutlarınızdan en yüksek hayrınıza olacak şekilde temizlenmesine izin verin lütfen. Ve bu saflaşmış bakış açılarının vücut alanınıza yerleşmesine, her hücrenize tatlı bir sevgiyle, selam esmasının güzelliğiyle yerleştirilmesine izin verin lütfen. Selam, selam, selam. Selam esmasının güzelliğinin aura alanınıza yayılmasına izin verin lütfen. Tüm bu saflığın sizi yumuşatmasına izin verin. Erteleme alışkanlığına hayatınızda yer vermenize sebep olan ve bunu engelleyemediğiniz, bir türlü baş edemediğinizi düşündüğünüz her şeyin ve erteledikçe sürekli hayata, kendinize, sevdiklerinize karşı borçlu hissetmenize, borç yaratıyormuş gibi yaşamanıza sebebiyet veren, ilahi gerçek olmayan tüm bakış açılarının, tüm dini, e, tüm inançlarınızın saflaştırılmasına izin verin lütfen ve ilahi merhameti göğsünüzde hissetmeye izin verin lütfen. En yüksek hayrımıza. Derin bir nefes alalım. İdeal kiloya ulaşamıyorum diye bedenlerimizi yargılamakta tutan ve bedenlerimizi gün içerisinde belki eğik durmamıza, duruş bozukluğu sergilememize, belki bedenimizden utanmamıza sebebiyet veren, ilahi gerçek olmayan her şeyin, her şeyin en yüksek hayrımıza olacak şekilde saflaştırılmasına, alanımızdan temizlenmesine izin verin lütfen. En yüksek hayrımıza sevgiyle kabul frekansının alanımızda çalışmasına izin verin. Olduğu gibi kabul etmeyi, olduğu gibi hayattan keyif alabilmeyi ve olduğu gibi bırakabilmeyi, olduğu gibi görebilmeyi, olduğu gibi bakabilmeyi, lütfen olduğu gibi saf olabilmeyi kendinize bağışlayın. En yüksek hayrımıza, ilahi rıza ile en yüksek hayrımıza. Derin bir nefes alıp verin. Bütün hücrelerimize, bütün bu şifanın yayılmasına izin verin ve dengelenmesine, gerekli ayarlamaların herkesin yaşam frekansına, tekamül yolculuğuna uygun olacak şekilde, ilahi rızaya uygun olacak şekilde saflaştırılarak, ilahi olana yakınlaştıracak şekilde en yüksek hayrımıza Cemil esmasıyla bu şifanın bizim için ziyade olmasına ve dilimizde tatlı bir şükür bırakmasına izin verin lütfen. Ve Eşşekür esmasıyla tamamlıyoruz. En yüksek hayrımıza, alanımızda yapılması gereken bütün dengelemelerin yapılmasına izin verin lütfen. En yüksek hayrımıza sevgiyle selamlıyorum sizleri.
Derin bir nefes alıp verin. Saflaşmış bakış açılarıyla hayatınızda yeniliklere açılmanızı diliyorum, niyet ediyorum. Çalışmamıza katılan herkese sevgilerimi gönderiyorum. En yüksek hayrımıza şifa olsun. Teşekkür ediyorum.